Merhaba arkadaşlar, tekrardan beraberiz. Ee, bu arada bayağı e, zaten yaz falan geldi. Derken güllerimiz, çiçeklerimiz açtı. Buraya çimler ektik. Bayağı güzel yeşerdi. Kahve de yanında videoda bana eşlik ediyor. Pişt, kahve gel buraya. Burada bayağı güzel çiçeklerimiz falan oldu. Kabaklarımız bayağı yeşerdi. Yolun üstüne falan çıktı. Ve her şey çok yemyeşil oldu. İşte böyle. Bayağı yaz geldi diyebilirim. Bir de şuradaki kabağı göstereyim. İyi kabak. Evi de bayağı yapmaya devam ediyoruz. Şuradaki şey ay. Nanelerimizi biçmiştik. Bu yüzden bu şekilde görünüyorlar. Ama e, biçili olmadığı şekilde aşırı güzel ve çok dolu dolu görünüyor. Neyse ben size bahçeyi göstereyim. Şu anda e, akşama doğru olduğumuz için hayvanlar e, genelde kapalı. Neyse o zaman bahçemizi gösteriyorum. Bakın bahçemiz yemyeşil oldu. Fasulye ektik, salatalık ektik, domates ektik, kabak ektik. Bir sürü şekil şey ektik. Güvercinler işte burada. Merhaba. Beni görünce hemen dışarı, dışarı kaçtı. Abi bana eşlik ediyordu az önce. Nereye gitti bilmiyorum. Neyse biz ağrı çıkalım. Ama önce kekliğimizi göstermeden olmaz değil mi? Şöyle göstereyim. Kıp kıp kıp. Burada minik minik papatyalarımız var. Mis gibi temiz hava. Bu arada e, arada sırada bir kaplumbağayla e, şey kaplumbağayla karşılaşıyoruz. Ya e, buraya da gelmişti. O, e, sabah gördüm. Buraya gelmiş. Kafasını buradan uzattı.
Biraz karanlık görünüyor çünkü hava yavaştan kararıyor. Buralarda görmüştüm şeyleri, kaplumbağayı. Çok tatlıydı, küçük. Küçüktü. Şöyle şu kadar falan yani. Ahıl falan. Gerçekten çok güzel. Kar bu arada az önce bana eşlik ediyordu. Şimdi etmiyor. Arkadaşlar işte böyle çiftliğimiz de bir akşamla sona eriyor. Görüşürüz.